Öf öf. Aynen öf öf öf. Çok sıkıcı. Hiç müşterimiz yok bu aralar. Robot kafesi toplantısı. Geliyorum. Geliyoruz. Geliyorum. Ne dedim diğer robotlar? Toplantı. Doğru, orada kapalısınız. Ama ben gücüyle atabilirim. Gittikçe daha acayip bir hanıma dönüşüyorsun. Hey, seni bıçaklayacağım. Tamam, sakin oluyorum. Beni mi çağırdın? Evet. Hmm, çok hiç kimse gelmiyor son zamanlarda. Yeni bir şey çıkarmalıyız sanırım. Bir de pankekler var. Evet, en belki de değişik değişik bir krep türü çıkar. Öyle mi? Evet. Tamam o zaman. Hadi bir kocaman bir ekip, ol, ekip olarak çoğaltalım.
Explain if I want to just stay on four and increase my power level by buying and replacing minions, or if I want to just pump it up to tavern five. But it looks pretty good to me.
Bu inanılmaz.
No tavern brawl. Do I have to put it on, on my title or on my forehead? I'm not playing the tavern brawl, guys.
Bayıldım. Hmm, yam yam.
I'm a better singer.
Bak,
I mean, I don't know.
çok sevmiştim.
I'm not the biggest fan of Tavern Brawl and I never was. It's like interesting content,
Normalde her şey bitiremez ama bunu bunu bitir.
but I'd rather play Battle Town.
Takıldı. Ya. Bu adamı hatırlıyor musunuz?
No, give me more write more No.
Beş yıldızlı gelelim lütfen.
There is no Tavern Brawl.
<gasps> Bayın.
If I write no H T B, people are gonna think that I have like a sexual disease or something else.
Geliyor. <laughs> Geliyor lütfen beğenmiş ol.
It sounds like it.
<laughs> Çabuk gelin.
Uh, okay. Hydra is really good. That sound was not good.
Geliyor. Geliyor, geliyor, lütfen beğensin.
I like my camera.
Lütfen beğensin. Bayıldım. Ha. <laughs> Yani hiç sevmedim.
I can roll again and buy three point seven.
Hayır. En sevdiğim yemek, en bayıldığım yemeğe dönüştü bu artık.
I might go for a six.
Öyle mi? Evet ve bu arada tatlar çok güzel ama bu birazcık bu tatlı bir satmadı. Wow.
Fuck the heck.
Ben pek pek benim değil. Ben böyle iyiyim.
This play was great.
Peki ya sen gözükün.
I don't know. I'm in love with how I'm playing right now.
Tabii ki de.
This is great. It's going perfect.
O para kiminse, kiminse, kiminse.
Okay, someone has a cat now?
Bu fikri alın.
We're not beating this guy, are we?
Kim aldı? Ben aldım. Al bakalım Lili Hanım.
Bro! Yeah!
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
You better carry me.
Bunu, bunu petlerime gösterebilirim.
Otherwise I'm never buying it again. I don't know.
Ben geldim.
<laughs> I'm doing a lot of things in my free time.
Bakın tüm parayı.
Right now I don't have that much free time because I'm practicing for Grandmasters when I'm not streaming. So like I'm basically playing a lot of Hearthstone on my off stream.
Mau, mau, mau.
But generally, I like taking good care of my body, like doing physical exercise.
Huy.
In the past, I was going out quite frequently.
Bunlarla bir şeyler alabiliriz.
Now I'm doing less. And I'm careful when I do that. And um, yeah, I don't know.
Hadi her yere bir şeyler almaya gidelim.
I have a bunch of hobbies, but they mostly sports and food.
Değil mi arkadaşlar? Tabii ben bir ben. Şimdi pet shop'ta mı?
And I'm not into like speeches
Tabii ben pet shop'a gitmek istemiyorum. Hadi.
I'm not there yet.
Ben ev eşyaları almaya gelip gidip oradan tüm saatleri almak istiyorum.
I think rather than using the hero power, I wanna attack and
Tamam hadi bir sonraki oraya. Ha? Aa,
any chance you could level this emote?
aa, Mamma mia, ne oluyor, ne oluyor, no?
People swing. This guy is swinging like I'm like my man, like my M M R.
Ne oluyor?
I'm cooking for us.
<laughs> No, ne oluyor?
He's like, ah, eleven K, woo, eleven K.
<laughs> Yay, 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 yay.
We're not coming back to thirty K anytime soon though, so I don't know. It's mostly like, woo, ten K, woo, nine K.
Hadi bugün şöyle bir temiz hesapla.
People swing. I would have taken the wolf there.
Bu insanlar dağılmak isteseler de gitmelerini bizi rahat bırakmalı bırakırlarsa isterlerse birli gruplar
Really? That's like my last pick. My second consideration was buying the Tide Hunter, setting the token and walking the prisoner. But I wanted Harvest Golem just for the stats.
olup yaşasınlar. Umurumda değil. O insanların rahat bırakmasını istiyor gibi mi görünüyor?
So yeah, I don't know.
Tamam işte buraya geldik. Ve bizimle gelmiş olmaları gerek onlara bir şeyler. Aa evet, üzerinde sana benzeyen bir kedinin üzeri resmi var. Hadi bunu alalım. Onu mu istiyorsun Gabi? Tamam. <gasps> Ne oluyor? Var mı? Ve iki tane daha mı çıngırak? Emin misin? Herkes bir tane şey seçebiliyor. Onlardan emin misin burada? Em, tamam.
Mektupta bu adreste oturmuyor diye geri dönmüş.
Ha? Ha? Gördünüz mü? Meow meow meow.
Hospitalizasyon kartım geri dönmüş. Adresimizi değiştirmemiz gerekecek.
Pardon, evet, ne oldu? Burada bir kedicik var. İçeri girmek istiyorum. Ben patron değilim. Tamam. Patron. Beni mi çağırdınız? Evet, sizsiniz patron. Ne oluyor? Dışarıda dünyanın en tatlı kedisi var. Ben de baksam ona bakayım. Oo. <laughs> Biri kedicik mi dedi? Kedicik. Benim ekmeğim tutuldu. Benim ekmeğim. Emme. Benim ekmeği olun. Hadi bir kuralım. Üzgünüm, kedi almıyoruz buraya. Öyle mi? Peki ya. Sı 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 sı. Aa. Böyle demem gerekmiyor. Sı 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 sı. Hmm. Tamam. Hadi gidelim buradan. Bir tane istiyor musun? Tamam. Onlar çok pahalı ama bir dakika. Tamam, olmaz mı? O zaman patron beni kovar. Um, alın bakalım bayı. Tamam, nasıl istersen. Merhaba, ben geldim. Merhaba, o üzgünüm. Hı, ne oldu? Gidin. Gelin, üzgünüm, hayvan burada. Burada kalıyor. Püf. Bugün her yerde yasaksınız. Milyonerlik mi yapıyor bunu? Wow, yani milyoner. Hı hı. Şimdi istersen sen bize bir katla gösterebilir. Wow. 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 Biz ne dersem bunu umarım bunun üzerin çok çirkin olmaz. Bakalım. Evet. Wow, bu çok uyumadı saçma. Peki kedi şeyime ona hiç uymadı. Haklısınız. Bunu almayayım.
Bunu çıkaralım. Hmm, nasıl? Bu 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 ben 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 hmm. Biliyorum ben bayıldım. Bayıldım hatta biliyorum. Ne? Yani bayıldım. Tamam. Buna nasıl uyuyor? Ya hiç uyumuyorsa? Hmm. Tamam o zaman istersen başka bir görünüyorum. Merhaba, merhaba. Aa, ofisimde ne yapıyorsun? Hmm, güzel bir yerde. Aa, evet. Ben de kulaklık, ben de buraya telefonumu saklamış. D T V Official isimli bir kanalı izliyordum. Onun yorumlarınıza bakıyorum, o için buradaydım. Hmm, güzelmiş. Tamam, şimdi ofisimden çık. Hemen. Pekala. Milyoner. Aa, pekala. Milyoner gün bitti. Şimdi hadi tüm bunları yer, birlikte yerleştirelim. Pekala pandemik. İstersen biz tekrar karantinala. Çünkü her şeyimiz var ve ekibimiz e, büyük büyük tamamda. Hadi şimdi şunu attık mı milyoner gün bitecek. Dın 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 dın. Wow, ters slot. Sen hala özel slot. Ama sen de bir yer bulmalıyım. Hmm. Milyoner olmak bir şey yer bulamamak mı demek? Hmm. Buraya koysam. Haklısın Sam. Düşünce ben de tercih etmem. Sizinle ya da girişim ve diğerleriyle kutu oyunu. Peki ya burası? Hmm, hayır. Herkes göremez ve bu ve bu buradan görün, görünmeyince daha natürel oluyor. Hmm. Daha doğal değil mi? Hmm, şuraya mı koysam? Yok. Nereye koyabilirim? Ha, buraya koyayım.
Ah, ben artık milyonerim bebek. Ama ben, ama bu haksızlık. Sen her şeyi sen yaptın, evet. Hey, ben istiyorum, hayır. Ver şunu bana, son parayla ben kendime bir şey daha, birden bir tur oynayacağım. Hayır ver. Hayır, kendime bir token hazırlandı. Hayır, sen ver bana. Onunla kendime kendime şey aldım. Bir tane daha köpek. Hayır, sen ver. Kendime çıngırak aldım. Hayır. Hayır, bana ver. Onunla kendime kedim, hayır. Onunla kendime kedi teleskopu aldım. Tamam, bu bizi kesinlikle birazcık vahşileştirdi. Tamam, bu birazcık vahşileştirdi bizi. Hadi onun yerine Mana'yı görmeye Mana'yı görmeye gidelim. Aa, Mana söylüyor. Bugün beni çağıracakmış çünkü bugün beraber mantar toplayacakmışsınız. Siz ne olacaksınız? Sorun değil, biz de araya dördümüz bakarız da ne demek, tamam. Dördümüz bakın da araya o zaman. Ama dağınıklık yok. Tamam. Tüm Pet Otel orada mısınız? Buradayız. Peki ya tüm Pet Shop orada mısınız? Oradayız. Tüm Pet Park orada. Tüm Pet Cafe buradayız. Tüm veteriner buradayız.